Merhaba izleyiciler. Bugün e, Türkiye'nin en çok satan dikey süpürgelerinden Fakir Darky serisi bin altı yüz watt olan e, süpürgenin kronik arızasını göstereceğim. Nasıl tamir edileceğini göstereceğim. Evet, bunların kronik arızası en başta şudur. E, bu kablo makine süpürürken tabi uzun yıllar kullandığımız için zamanla aşınma meydana geliyor kabloda. Özellikle şu kesimde, iç kesimde hemen şurada kırılma meydana geliyor. Siz süpürürken makine kapanıyor. Hatta ara sıra şöyle kabloyu elinizle yokladığınızda geri çalışmaya başlıyor. Bunun nedeni kablo kırılmasıdır. Şimdi size bunu basit bir şekilde tamirini göstereceğim. Zaten makineler epeydir Türkiye'de satıldı. Çoğu garantiden çıkmış durumda. Evde siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şu sapını alalım. Biliyorsunuz şunu aşağı, mandalı aşağı doğru aldığımızda sapı çıkıyor. Şimdi bir, iki, beş, yedi tane vida var. Onları sökeceğiz öncelikle. Evet. Malzemeler, lazım olan malzemeler bir yan keski, bir tane de uzun tornavida lazım şimdilik. Tornavida uzun olursa özellikle şu kısımdaki vidalar biraz içeride kalıyor. Dolayısıyla uzun bir tornavida lazım. Yıldız seçmeniz daha iyi olur. Vidayı sıyırmaz en azından. Yıldız tornavida seçmeniz. beş tane toplam. Kaybolmasın şöyle. Şimdi arkadaşlar burada şurası hassas bir nokta. Şu kırmızı olan bölümü tırnakları var. Bunu yavaşça, ben daha önce de söktüğüm için makineyi rahat kaldırabiliyorum. Kırmadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Küçük bir tornavida sokabilirsiniz normalde ama ben daha önce açtığım için benimki açılıyor. Yoksa makineyi sökemezsiniz. Evet. Şöyle tırnakları var. Sonra bakalım. Evet. Evet, vidaları sonuna kadar sökmemiz gerekiyor. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vidamız var. Hala tutuyor şu vida. Evet. Şu an açıldı.
Evet. Toplam yedi tane vida. Şu parçayı daha sonra yerleştireceğiz. Hiç korkmayın. Bunları yerleştirmek gayet kolay. Şimdi ben daha önceden tamir ettiğim için size şunu öneriyorum. Kabloları birleştirmek için e, tabii bunu bantla da birleştirebilirsiniz ama çok sağlıklı olmaz. Bir tane küçük bir klemens almanız. Şurada bir yer var. Bu, bu yatağa bunu yerleştirebiliyoruz rahatlıkla. Daha sağlıklı olur. Ha, klemensler de iki türlü. Aslında ben bunu aldığımda sonradan gördüm. Bu vida ile sıkıştırıyor ama bunun normalde bir parçayla sıkıştıran modeli var. Aslında daha iyi. Ben elimde olanla tamir edeceğim. Kabloları ayarladım zaten tekrar. Yani bu gördüğüm hemen hemen bütün çevremde de var makineden kullananlar. Ailemde de var. Onlarınkini de tamir ettik. Kabloyu kırıldığı yerden kesiyoruz. Tekrar kabloların uçlarını açıyoruz ve klemens takıyoruz. Bu çok önemli. Yani en ucundan yapmadım. Ben bunu kırıldığı yerden tekrar kestim. Sonra bu klemensi yerleştireceğiz. İyi bir şekilde sıkalım ki tekrar çıkmasın. Gevşek yaparsanız tekrar çıkıyor. Çünkü benim evde yaşadığım bir sorun bu. Maviyi maviye zaten. Kahverengiyi kahverengiye denk getiriyoruz. Çok basit. Yani boşuna zaten pandemi dönemindeyiz. Servise gidip gelmeyin. Zaman kaybetmeyin. Yani benim mesleğim de elektrikçilik değil. Biraz tamirat gelen herkes yapabilir. Şimdi şunu deneyeceğim. Daha önce de çıktığı için şurayı bantla kalınlaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kablonun ucunu kalınlaştırayım ki geri çıkmakta zorlansın. Yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Çıkmamakta. Bantla sarıyorum iyice. Bakın kalınlaştı. Şöyle göstereyim. Kabloyu kalınlaştırıyorum. Bakın şurada bir yuvası var. Buradan geri çıkmasın. Ya da olur ya yanlışlıkla asıldığımızda güç buraya binsin diye. Şurada bir köprü var arkadaşlar. Bunun vidasını sökebiliyoruz. Neyse onu sonra yaparız. Çünkü ben daha önce tamir etmiştim bunu. Deneyelim bakalım. Şu köprüyü sökelim.
Şurada bir tane vida var, çıkartacağım şimdi. Makinenin oldukça kolay aslında öğrenirseniz. Şuraya denk gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi klemens'i, yani şunu da belirteyim. Elektrikçiye gittiğinizde veya elektrik malzemeleri satan bir yere gittiğinizde küçük klemenslerden alın. Büyük klemens almayın. Burada çok büyük bir yer yok. Şurayı ben kabloyla da yeni denedim. E, bantla da o elektrikçilerin kullandığı siyah bantla kalınlaştırdım. Bakın tam şuraya denk getirdim. Buradan destek alsın diye. Evet, klemens de içine yerleştirdim. Şu normalde şu kısım pardon dışında oluyor süpürgenin ama ben bunu içine alıyorum. Çünkü artık eskiyince o zaten boşluğa kablo dışına çıkmış oluyor bu parça. Bunu da içine aldım. Böylelikle onu da sabitlemiş oldum. Şimdi içini kapatacağım. Evet. Şöyle tekrar çekeyim. Düzenimiz bu arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar yerleştireceğiz. Aynı başladığımız gibi ilk önce vidalarını takacağız. Tabii şu kırmızı aparatı var. Bunu da takacağım. Şimdi evet, köprüyü geri takalım. Evet, köprüyü sıkıca yapalım ki gevşek durmasın. Kabloyu oraya sabitlemeye yarıyor bu köprü. Evet, sabitledik. Tuşumuz doğru mu? Doğru. Buradan başlıyorum. Şöyle yuvası var. Koyuyoruz ve yerleştiriyoruz. Yayı kaybolmasın, dikkat edin. Şurada zaten bakın çıkıntısı var. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Şu an yerinde. Diğer büyük parçayı getiriyoruz. Bunu da yerleştiriyoruz.
Şimdi bunu tam oturtturmadan bakın şurada iki tane çıkıntısı var bunun. Biliyorsunuz diğer bölüme buna bastığınızda, bu mandala bastığınızda diğer bölüm açılıyor. Şöyle açma butonu arkaya gelecek şekilde, zaten o şekilde oturuyor. Siz de anlarsınız görünce. Bunu yerine oturtuyoruz. Evet. Bakın çalışıyor şu an. Yerine oturdu. Her şey çalışıyor. Şimdi kaç tane demiştik? iki, beş, yedi tane vidayı yerine takacağız. Evet, sonuncu vidayı da sıktık. Şimdi üst kapak şu yanlardan başlayarak oturtacağız. Bastırıyoruz. Evet, yerine oturdu. Deneyelim şimdi. Evet. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. İşlemimiz bitti. Deniyoruz.